Merhaba arkadaşlar, bugün şipşak yapabileceğimiz börek tarifi vereceğiz fırında. Arkadaşlar, yufkamızın iç malzemesini hazırladık böreğimizin. Bir su bardağı süt, bir su bardağı yoğurt, bir şişe maden suyu, beyaz peynir yaklaşık yarım kilo kadar, yarım da yani beş yüz gramlığın yarısı iki yüz elli gram kadar kaşar peyniri, bir su bardağı sıvı yağ, az miktarda tuz koyduk. Hepsini karıştırdık. İç malzememiz bu. Hızlı tezgaha serdik. İç malzememiz hazır. Şimdi kepçe yardımıyla her tarafına gelecek şekilde dağıtacağız. Sonra kaşıkla da her tarafına güzelce yayacağız. Sererken koymasaydın keşke. Hafif içeri veriyoruz. Ve güzelce katlıyoruz. Arkadaşlar ikiye keseceğiz. Ondan sonra tepsimizi alıp dondurucuya koyacağız. Bir yaklaşık yarım saat durduktan sonra dilimle, dilimleyip tekrar buzluğa kaldıracağız. İstediğimiz zaman fırına verip altlı üstlü kızartacağız.